Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta Among Us oynuyoruz. Sizlerle beraber demek isterdim ama evet, sizlerle beraber oynuyoruz. Hemen ben pembeyim. Hadi. Kim oyun vermedi? Aa, oy verdim. Arkadaşlar turuncu, çünkü ben turuncuyu vente girdiği zaman gördüm. Eminim ben gördüğüme. Aval aval benim önümde giriyordu. Ama ben gittim duvar arkasında saklandım. Kendisi beni tutuyordu. Yes be yes. Bu sefer attık şu katili be. Evet, şimdi göreceksin impostor olduğunu. Hemen bakalım. Impostermış. Bulduk be, bulduk. Şimdi ben gidiyorum şöyle çok tatlı tatlı. Benim dolaşmayın arkadaşlar yani. Benim işim gücüm var, gidip görev yapacağım. Ya bak. Ya bak, sürekli alarma basmak istiyorlar. Ya kimse ölmeden basmayın. Şu yeşil. Yemin ederim ki yeşil. Biraz garip davrandı. Yeşil yani, yeşil. Bak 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 bak, sen yaramaza bak. Beni öldürmek istiyor. Allah Allah. Ben ne yapacağım? Gideceğim mavi yanına. Ay yeşil ya, yeter. Yeşil. Sen çok oldun. Evet, sen öyle o taraftan git, ben bu taraftan. Benim gittiğim yönüme gelmek istiyor bu. Ay, hayır, benim yönüme geliyor. Yok yok, kendi yönüne git. Ama ben yine de eminim yeşil olduğunu. Şöyle indibden gideyim de benden falan çıkarlar şimdi ya. Evet. Hemen koşturalım. Ay mavi, ödümü patlattın. Mavi bak, benimle gelme. Mavi ya. Senin yolun başka yere gitmiyor mu? Ve şöyle adam ol adam. Bilmiyorum kız mısın adam mısın ama mavi olduğuna göre kızlar pek maviyi sevmez. Ama ben maviyi severim. Mesela kuzenim Nehir maviyi seviyor. Mavi sadece erkekler için değil, kızlar da. Kızlar için mavi, pembe. Aha, report edeceğim. Yeşil burada ölü buldum. Uh-oh. Ben kim? Kimi diyorum. Onun için kimiye veriyorum. Acaba kimi? Olmuyor mu bilir? Siz de bir şey söylesenize, hangisi imposter? Bilmiyorum ben ama kimiye vereceğim. Kesinlikle de bana verecek. Ben eminim bundan. Şu anda Bir ruh ikiz bir de kimi birisinden biri katil değil. Bir tanesi de katil. Hadi be maviciğim, hadi be maviciğim. Oyunu ver be maviciğim. Oyunu ver be maviciğim. Oyunu ver be maviciğim. Arkadaşlar imposter kimi değildi. Bu ruhtu. Çünkü kimi hep alarm başında bekledi. Ben de yeşil zannediyorum. Meğersem yeşil ölmüş. Keşke yeşile gitseydim. Bak ben ne olur ha, gelme peşimden. Gelmeyin peşinden be. Gelmesin Allah Allah. İyi beni öldürme Allah aşkına, beni öldürme. Allah aşkına beni öldürme. Bari ben kazanayım. Ya bari ben kazanayım. Ay takip ediyor. Bak bu beni vallahi takip ediyor. Koş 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 koş. Ya beni. Ya ama ben kimiye vermiştim? Olmadı, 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 olmadı. Ölmedi. Herkes laptop başına toplandı. Ha seni. Kırt öldürdüm turuncu. Ben bu arada turuncu katil, ben turuncuyu hallettim. Benle mavi turuncuyu hallettik. Biliyorduk impostor olduğunu. Ben söylemiştim, zaten çıkarken girerken gördüm. Ne yapacağız böyle ya? Böyle dolaşacak mıyız? Hı. Lütfen bu sefer ben katil olayım. Hiç katil olma. Ya hayır. Ya hayır. Ya hayır. Ya hayır. Ya yine be. Uf, şöyle etrafa dağılalım. Ne yapacağız başka? Ben şöyle beyazla yeşil aynı yöne gitti. Beyaz ya da yeşil gitse. Bak beyaz çıktı, yeşil kaldı. Bir dakika. Evet arkadaşlar geldim çünkü tuvaletim geliyordu, gittim. Ben gelmişken böyle bilmiyorum mavi alarma basmış. Kimiyle Miryat ölmüş maalesef. Ben kime versem? Beyaz.
Aa, herkese beyaz verdi. Turuncu bana verdi. Ben değilim. Bir dahaki tur, önceki turda ben <laughs> turuncuya verdim diye şimdi kendisi bana ceza olarak verdi. Impostor muydu ya? Görmedik. Hemen geçti. Şöyle. Aa, turuncu. Hırsız kıyafeti girmiş. Ay, baş başa kaldım, benim kaçmam gerek. Sarı orada bekliyorsun ama yani. Olmuyor kardeşim. Ne istiyorsun? Ne var be? Bırak beni. Ben yalnız kalmak istiyorum. Çekil. Allah Allah. Tamam hadi yap. Evet. Yaptı bir kontrol. Etraf. Aa. Aa. Geldim. Şöyle biraz yatsam. Üşümeye başladım. Ay ben niye report eden kişiye vermedim? Niye? Ay ben akılsız kafam be. Ama olsun, atıldı yine de. Hırsız, senden şüpheleniyorum ben. Hırsız. Gel buraya bakayım hırsız. Hırsız. Şöyle gidiyorum, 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 gidiyorum. Yan tarafa kırıyorum. Gidiyorum, gidiyorum, gidiyorum. Yan tarafa kırıyorum. Bağlayalım şunu. Ah, bu görev Roblox'ta çok zor. Ne oldu mavicim? Bence kırmızı. Bence kırmızı. Marse Homlo. Bence Marse Homlo. Marse Homlo. Marse Homlo. Marse Homlo. Ben böyle şüphelendim yani. İçime böyle sığdı, hemen Marse Homlo veriyorum.
Verdim. Siz kırmızının adı Mersi Honlu. Siz başka görebilirsiniz ama bunun anlamı Mersi Honlu olur. Mersi Honlu, Mersi Honlu, Mersi Honlu, Mersi Honlu. Aa ayağım. Ne? Ya ben size ne yaptım? Benim nerede görünmüş benim imposter olduğumu? Gördünüz mü? Imposter değilim ben. Değilim. Değilim kütle. Ne yapsak ki bize, ne yapalım? Görev yapalım. Bak yine alarma basacak şu kahve. Kahve ister misiniz? <laughs> Rengiyle şu anda dalga geçtim. Şöyle hayalet olduğum için her yerden geçebiliyorum. Görevim nerede, oraya doğru gideyim böyle. Sadece dümdüz gideceğim ve görevi karşılayacak. Ya mavi. Bakın şimdi ayağımı sık çalacağım. Oy. Aa, ayağım acıdı ama. Ay, kırmızı olmuş. Acıdı ama. Ay. Burada benim bütün derslerim English çalışılmış. Maşallah. English'lar yapılırmış. Maşallah. İyi, şuraya öğretmene mesaj gönder. Şunu yazmamı istiyor. Size söyleyemem ya. Ben de öğretmenim arasında bir şey. Sınıf arkadaşlarım söyleyemem yani ya. Allah Allah. Şöyle. Şurayı imzamda bırakayım. O dedim dedim. İmzamda bıraktım artık öğretmen görürsün. Ay öğretmen maşallah burada çok saf davrandım. Yani kuki babbl Arap sınıfında okuyor. <laughs> Şaka, English sınıfında. İngilizce konuşuyor sınıfta. Turuncuya verdiler. Acaba turuncu mu? Bakalım. Aa, doğruyu bulmuşlar. Impostermış. Şuraya yastık koyayım. Gördünüz işte ben masumum. Niye beni gönder diyorsunuz? Soğuk olduğu için şu yastığı ayağıma koyacağım.
Ne yapsam ki? Üstümü mü değiştireyim, ne yapayım? Yok, üstüm iyi. Tokada daha güzel ne var? Yok. Güzel bir şey yok. Ben bakmıyorum şu an, impostor oldum mu? Ya ama bak, bu ikinci tur, üçüncü tur. Hala ben <laughs> impostor olamadım. Gittim ya, çok utandım. Sesim bayağı yüksekti. Ya ama siz de durmadan alarmı basmayın. Böyle oyun mu olurmuş? Şöyle gidelim. Bu tarafa. Kırmızı şu anda çok havalı yürüyor. Benim bu tarafta. Bu taraf yok. Bak biliyordum basacaklarını. Biliyordum. Up, ouch. Ya, up, ouch. Ya, up, ouch. Hadi. Benim oy vermemi bekliyorlar. Kırmızı değil. Buna vereceğim ben. Ya da siyah vereceğim. Siyah verdim. 4, 3, 2, 1 ve 0. 0.